Bugünün birincisi Seda mı, Damla mı? Sadece bir puan farkla kim birinci oldu? Biri 18, diğeri 17 puan aldı. Bugün iki çeyrek altını kazanan Seda.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına
Sedalar 18 puan aldı, Damlalar da 17 puan. Sadece bir puan farkla kaybettiniz. Evet, Seda'ya 6 puan vermişim, Ela'ya 5, Damla'ya 6, Gülhan ablaya da 5 puan. Peki şimdi arkadaşlar hazır mı? İçeri girmek istiyor mu? Bekleyelim mi? Arkadaşlar hazır mı içeri girmeye? Beklediğimiz kişi içeri hala giremiyor. Çünkü o ekranlara alışık değil. Biz de açıkçası sağlığı için hiçbir şey riske atmak istemiyoruz. Zorla buraya getiremem. Ama çok önemli açıklamaları olacak. Önümüzde bir gün daha var. Bakalım yarın kendisini hazır hissederse burada stüdyoda kendisini ve çok önemli açıklamalarını görüyor olacağız. Hadi bakalım yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.